Açılmadı herhalde. Şeye gerek kalmadı hocam onlara.
Fark etmez.
Tamam.
Dikkat dikkat, nörolog acil servis C P R alanı. Dikkat dikkat, nörolog acil servis C P R alanı.
Şurayı bir yıkayabilir misin hocam? Şu kısmı. Ha, tamam. Bir temizleyeyim, ondan sonra hidrodiseksiyon yapayım.
Alayım mı?
Bir daha şey yaparsan iyi olur. Ya yok, bir de olsun. Bir de.
Yok.
Bir de. Yok şey, lens dönmedi de onu döndüreceğim şimdi. Ha döndü. Kendi döndü. Hidrodiseksiyona gerek kalmadı.
Tamam. Ne oldu? What happened? Zaten ben takıyorum yine şeyde yani.
Evet. <laughs> Evet.
Şey e, çopur almadım hocam.
Fark etmez.
Arka kapsül ince ya. Dokunursa diye şey yaptım.
Ben açalım mı?
Lensi açabiliriz, evet.
Sende bir şey var.
Korteks yapışık buna. O yüzden o yüzden dikkatli davranıyorum hocam.
Evet, yeterli.
Su açık değil mi?
Açtım.
Tamam. O teyzeye sevindim ama ya. O biraz önceki teyze var ya.
Güzel hocam, elinize sağlık.
Hmm. Ayağı çekip tekrardan başlatmak gerekiyor değil mi?
Evet hocam. Sizden önceki hekimde de aynı hata verdi.
Hmm.
Basıyor diyor çalışmıyor dedim hocam çekin tekrar basın.
<laughs>
Pardon.
O iyi bir çocuk o ya.
İyi, çok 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 efendi bir doktor.
Ha. Şeyin cerrahisi nasıl? İyi herhalde. Yani çok süper değildir onlar yani.
Yani sizin kadar değil ama iyi.
Değildir yani. Yani bizim kadar cerrahi beklemiyoruz zaten. Düzgün yapsın yeter yani.
<laughs> İyi yapıyor.
Ha.
Tek kusuru bence şey bi- bilateral yapıyor.
Kork Ha o işte evet. Onu yapmaması lazım.
Bazı hastalara yapıyor. Yani her hastaya yapmıyor ama böyle yaşlı böyle gelmekten üşenen hastalara yapıyor yani bilateral.
Evet. Ama işte o iyi bir şey değil. O Suriye alışkanlığı gibi bir şey yani.
Çok evet evet. Çok riskli yani. İnsanın bir anda hayatı kayar yani.
Biz onu eskiden yapıyorduk ama e, şey Pekke iken yapılabilirdi Pekke'de. Hani Pekke'de birinci göz iyi yapmışsan ikinciyi yeni aletlerle, yeni şeylerle hani risk, enfeksiyon riski olmadan yapıyorsun. Ama gene de doğ- o zaman da biz vazgeçtik zaten. Sonra birkaç yayından sonra herkes herkes vazgeçti.
Hı hı.
Yani kaçta doksan iki yılında vazgeçildi yani.
Hmm.
Tabii doksan iki yılından itibaren hiç kimse yapmıyordu yani.
Şimdi iki göz yaptığın zaman her şeyi sıfırdan açıyorsun ya.
Hı hı.
Visco'yu her şeyi yeniden açman gerekiyor.
Fokoyu bile yeniden açman gerek.
Hmm.
Visco'yu e, yenisini açman yetmiyor.
Atman gerekiyor.
Farklı bir seri numarasından açman gerekiyor.
Tabii tabii.
Niye? E- enfeksiyon olur diye mi?
Yani at, he?
Tabii enfeksiyon.
He, şimdi mesela atıyorum o seride bir sıkıntı oldu fabrikada üretilirken
Hmm.
Tabii tabii.
steril olmadı. İki göz birden enfekte olmuş oluyor.
Hmm.
O yüzden seri numarası bile farklı olacak eğer iki göz yapacaksan.
Hmm.
Aynı e, şeyin malı bile olmaması gerekiyor firmanın.
Hmm.
Aynı firmanın malı olmaması lazım ki hani. Çünkü firmalar bunları steril diye veriyor ama garanti garanti edemez yani.
Ya olmasın diye yani.
Ama şu ana kadar ben kırk bin hasta şey yaptım. Yani aletten ötürü şey olan olmadı. Yani enfeksiyon geçiren hiç olmadı yani.
Tabii bu cihazdan dolayı değil mi?
Sıfır yani. He, nasıl?
Bu cihazdan dolayı mı?
Evet evet. Bu cihaz çok iyi bir cihaz yani. İyi ki alıp koymuşum buraya.
Elinize sağlık.
<laughs>
Mesela siz şimdi o viskoyu ne yaptınız? Fazla mı yaptınız? Mesela.
Sonra
Bilerek yapmadım.
Ha, nasıl? Evet evet.
Ben diğer hastaya bak.
Tamam. Tamamdır. Bak pırıl pırıl oldu. Gördün mü?
Ama bir de bu gözde daha iyi büyümüştü hocam bir de.
E, bu göz iyi büyüdü. Bir de şey e, ha biz o şeyde e, Fako'da e, yani Fako'yu yarısını aldık. Yarısına sadece böyle e, Fako'nun e, katarağa dokunduğu titreşimle arka kapsül açıldı onda. Yani kendiliğinden açıldı yani. Bu, bu e, ön kapsüle de baktım ben. Bu da böyle şey yumuşak böyle şey ne diyorlar ona? E, ne, böyle gevrek. Dokunduğun yer patlıyor yani o derece şey. Ama problemsiz hallettik. Biraz gözü kızarık olacak yarın ama olsun. Gözün biraz kızarıklık olacak, tamam mı? Hiç şey, endişelenme. Fakat e, yarın falan çok güzel göreceğini tahmin ediyorum. Biraz batmaların olabilir bugün. O kadar yani. Başka bir şey olmaz. Her şey yolunda gitti. Arka kapsülün patlamadı yani. Patlayacağını beklemiyorduk ama.